Başıma ne gele canım kurban oladır kadir kıymet bilene. Alo. Kız sen neredesin? Seni okula diye gönderiyoruz kitapsız. Bak bak ben seni eve gelince soracağım bak soracağım. Kapat şimdi kapat işteyim soracağım ben sana kapat. Allahsız kitapsız kız. Pes. Bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Alo. Ne diyorsun? Kaynanam eltime on bin mi vermiş? Kız benim götüm çıkıyor el alemin evini temizlemekten ya. Allahsız kar onun da yatacağı yeri. O son nefesinde bak Elif diyecek göreceğine. Göreceğim. <laughs> Tamam kapatıyorum. Bir dahaki geldiğinizde telefonunuzu alacağım. Kusura bakmayın. Ne konuşuyorsunuz siz böyle bu kadar ya? Kız okuldan kaçmış, oğluna da bıçak çekmişler, hastanedeymiş. Ondan açtım. Yoksa biliyorum beni. Vallahi kesinlikle. Vallahi alın toplayın bunları. Bütün olaylarda sizi buluyor. Bir başınıza taş yağmadığı kalıyor yani. Pes diyorum, başka bir şey demiyorum. O da oldu ablam. Benim adamın başına taş da düştü inşaatta ama geberemedi. Ancak benim elime bakıyor. Git çalış da bana para getir diyor. Vermedi mi bir şey ev sahibi diyor. Vallahi.